The old setup, from the ground up, we lock shit. Blood, blood, your eye, fuck your optics. Kill instincts, and niggas pop shit, cause if you know it was the topic. Now I'm rock it, 96 strike back with more hot shit. Illuminate my team glow like radiation with no complication or complication. Let's get it done right, I'm really airtight. Trap in the never ending gun mics, and niggas who start to look like.
Fuu. Harika. Azam mükemmel. Aferin. Aferin. Well done, Apo bravo. Uy, aferin. Son 5 saniye. Tamam. Tamam, tamam. Stop. Touch glove, sarıl. Aferin. Geç dinlen kırmızı köşe. Mavi köşeye çık. Touch gloves go. Hadi. Blok unutma. Blok.
DJ Machiavelli.
Blok. Sürekli blok yap. Aferin. Aferin Nazan. Aynen. Dirseğine dikkat. Aynen. Mükemmel. Çök vur. Hayır çök. Uy. Aferin. Aferin. Vuruş yana koş. Şimdi yanlara, yanlara koş. Yanlara. Evet çok iyi. Çok iyi. Sıkıntı yok. <laughs> Bloklar. Aferin. Bak o sağ vur. Sürekli sağ vur ona. Sürekli sağ. O ters kart ya. Ters kart ya. Sağ vur. Sürekli sağ. Sağ tekme. Aferin. Yine sağ vur. Sürekli sağ. Sürekli, sürekli sağ yumruk. Sağ yumruk.
Bak sağ yumruğu vur, doğru düzgün çık. Aynen. Şimdi tekme. Sağ vururken, vururken. Şimdi sağ. Abi gitme geriye hadi. Şimdi, şimdi. Evet. Aferin oğlum. Altıncı dersine, altıncı ders. Mükemmel, harikasın. Yes. İzle, izle rakibini. Rakibi izle, rakibi izle. Mükemmel ha, mükemmel Nazan, mükemmel. Aferin. Hoppa. Uy, uy, gardını, uy, çok iyi. Aynen, kontrollü. Hedef puan almak. Amatörlüğünüzü atlatın. Amatörlükten sonra da sert profesyonel çalışırsınız. Ha, devam. Uy, çok iyi. Evet. Nazan boyun uzun senin. Düz boks, düz. Şey, evet düz çıkar. Aferin, mükemmel. Blokunu unutma. Elden blok öğretmiştim sana elle. Devam. Devam, izle. İzle rakibi. Rakibi izle. Yumrukla takip et. Vur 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 vur. Yes. Mükemmel. Aferin, clinch yap bu. Torbaya diz vuruyordun ya. Tut clinch yap. Clinch yap. Clinch clinch. Vur diz diz. Diz. Aferin ulan size. Mükemmelsiniz. İkiniz de harikasınız. Mükemmel. Woo. Fucking beautiful. Is it beautiful? Wow, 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 wow. İşte izleyin, izleyin, izleyin. Başka salonlarda atlayıp zıplıyorlar. Ne guard belli, ne bir şey belli. Disiplin yok. Birbirine vuruyorlar sert. Saygı yok. İşte bu. Kontrol. Kontrol unutma. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Oy Nazan çok iyisin. Hareket. Oo! Çok iyi. Devam et. Son 30 saniye. Çok iyisiniz. Mükemmel abi, bak böyle bir şey yok ya. Çok güzel disiplinli dövüşüyorlar. Mükemmel. Uuu, çok iyi. Dikkat et. Push bas push. Push. Şimdi dikkat et. Push dikkat hadi dön. Şimdi dön vur. Hadi. Evet devam vur vur vur. Vur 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 puan al puan al puan. Stop. Bak 3 puan verdin ya da 2 puan verdin. Yapma. Son saldırı. Anlaştık. Geç oraya. Sarıl. Anlıyor musunuz? Aferin. Saygıyı unutmayın. Mükemmel mükemmel. Aferin. Go. Uy. İşte.
Oo, oy. <laughs> Bu ne yapıyor? Kontrol.
Ain't no pressure. Ain't no pressure. Ain't no pressure. Ain't no pressure.
Oh, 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 oh. Uy. Aferin Apo, aferin. Abi saldır, Apo saldır, saldır. Apo sakın durma, he? He? Dinlen orada, dinlen, dinlen. Gelirken, gelirken. Bekle, şimdi. Gelirken, gelirken. Şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Şimdi, şimdi. Dön vur, dön vur, dön vur. Abi dön, bak anında, anında, anında. Olmadı, olmadı. Anında. Dön dediğinde vur. Evet, Süpermen, Süpermen. Şimdi süper. Yes. Evet. Şimdi jab yap, jab, jab, jab. Jab, jab. Evet. Oy, aferin. Geri tekme, geri tekme, geri tekme. Back kick, back kick, back kick. Ah. Mükemmelsin. Puşları uzak tuttur. Push, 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 push. Sürekli push. Push, push. Aferin. Aynısını yap. Aynısını yap. Geri, geri dön vur. Bad fix. Bad fix. Dön, dön, dön. Şimdi. Uey, adam aferin. Evet, Süpermen unutma. Ey, ay, ay, push, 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 push. Push, push. Clinch yap, clinch. Hop, dikkat et. Yavaş, yavaş. Elif. Elif sen kilo ağırlığın var. Dikkat et. Adam! Tamam. Adam! Adam! Sen beni vurursun ha? Aynen, aynen. Acıma, acıma, acıma. Öyleyse böyle olsun. Hadi. Acıma, acıma. Acıma. Pes edene kadar, pes edene kadar. Acıma. Acıma. Çıkma oradan. Dikkat et, düşürmezsin seni yere. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Vur, vur. Dikkat et, düşme, dikkat et, düşme. Dikkat et, armara geçebilirsin. Dikkat et, devam et. Sürekli vur, hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma, vur. Sadece vur. Vur, o pes etsin. Aynen, vur, vur. Devam. Devam, devam. Vur, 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 vur. Durma, durma. 30 saniyen var, durma. 30 saniyen var, durma. Sakın dikkat et, dikkat et, dikkat et, üstüne düşmesin. Dikkat et. Tamam, aynen, tekten olma, dikkat et, tekten olma.
Dikkat, dikkat. Bak iteceksen armbarı yapabilirsin ama yapma. Armbar yapma, vur döv. Vur, vur sakat. Zedele, zedele, vur zedele. Yüzüne vur, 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 vur. Yüzüne, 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 yüzüne. Hammer vur, hammer, hammer çekiç. Aynen. Devam, devam. Adam, tamam, kaldır, kaldır. Yardım et. Yardım et. Adam. Adam. Bak. Push ne kadar önemli. Zamanında vurmak. Zamanında vurmak. Hepsi önemli. Zamanında tekniği çıkarmak önemlidir. Anlaştık? Adam aferin. Aferin lan. Kaç gloves? Hadi fight. Aferin. Apo biraz vur. Apo biraz sert. Apo biraz sert. Aferin. Eğilme. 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 Boyun var zaten. Çenesine vur. Çenesine. Nazan çene kafa. Apo acıma. Apo acıma. Apo acıma. Apo vur. Apo. Dikkat et vuracak ha. Aferin Apo. Mükemmel guard Nazan. Nazan mükemmel gardın var. Aferin. Düzler çok önemli. Direkt. Direkt düz. Aferin. Sürekli direkt düz. Düz. Vur vur. Sakatla. Evet. Aferin. Ayağını kaldırdım hatta. Dikkat et. Eğilme. Eğilme yana doğru. Yana doğru eğilme. Tut ayaklarını. Hep oyna. İzle. Aferin. Şimdi vur. Şimdi. Şimdi. Aferin. Oyna. Hep oyna. Hep oyna. Mükemmelsiniz ha. Mükemmel bir şey. Mükemmel. Böyle bir şey yok arkadaş. Harika. This is beautiful. Fantastic. Number one. Absolutely number one. Hadi devam. Hop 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 hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nazan aynen. Fake'leri unutma. Nazan fake. Dikkat et, açma elini. Elini açma. Omuzunu kaldır. Açma, açma. Şimdi oyna, oyna kafayı. Şimdi, şimdi. Tut, clinch, clinch yap, clinch yap. Dizine, evet. Mükemmel, mükemmel. Diz, clinch, clinch, clinch. Dön vur, dön vur, dön vur. Dön vur. Aa, çok iyi, tamam, tamam. <laughs> Son 2 dakika. Son 2 dakika. Aferin Nazan. Nazan oyna, aferin. Mükemmel. Oh, aferin. Eldivene vurma Nazan. Kafaya. Hadi. Sürekli kafa. Eldivene vurma. Vurma eldivene. Aynen. Eldiven yok. Aferin. Eldiven çek vur. Elini tut çek vur. Mükemmelsiniz. Aferin. Aferin. Evet. Ayağını kaldırdı mı tut vur. Hadi. Şimdi. Mükemmel.
Devam. Uy, hadi. Ay, ayağa dikkat et. Ay, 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 evet. Hadi biraz daha sert. Bir dakika. Son bir dakika. Mükemmel. Sert. Daha sert. Aferin, daha sert. Nazan daha sert. Aferin, daha sert. Adamsın Nazan. Aferin. Nazan sert. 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 Sert, daha sert. Oy oy oy. Uuu, Nazan ne yapıyor? Huu! Hadi devam et. <laughs> Fuuu, shit. Fuh. Hadi devam. Aferin. Karnına dikkat et. Karnına dikkat et. Devam. Nazan boyun yüksek. Sen çeneye vur. Kafaya. Sürekli kafa. Uy. 15 saniye saldır. Saldır 15 saniye. 15 saniye puan al. Puan. Puan. Puan zamanı. Puan zamanı. Puan zamanı. Nazan şimdi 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 şimdi. Vur vur. Bir tane daha. Bir tane daha. Stop. Sarıl. Oh fuck. Shit, beautiful. Oh, çok iyi. Fuh. <laughs> Çok çok. Aferin. Adam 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 çak. Başla. Oo. Dikkat et. Aferin. Aynen. Nazan acıma. Dikkat et ama. Nazan dikkat et. Aferin. Çok iyisin Nazan, öyle devam et. Hayır düz durma öyle. Durma durma. Durma. Kaç kaç. Vururken kaç. Aferin. Oo. Oo. Shit. Aferin. Wow. Oh my God. Oo. Uy, dikkat et. Yakında durma, yakında durma. Kaç kaç. Şimdi gir vur, şimdi gir vur. Dikkat et. Dön vur, dön vur, dön vur, dön vur, dön vur. Dikkat et, karnına. Aşağıya vurma, aşağıya vurma. Üstten. Sürekli üstten. Nazan üstten, Nazan üstten. Dikkat et. Bloklarını yap. Aferin, gardın çok iyi. Aferin. Uy, aferin. 1,5 dakika, 1,5 dakika. Oh my goodness. Kafayı oynat, kafayı oynat. Mükemmelsin. Sürekli dirsekleri kafayı oynat. Aferin bu. Yes, yes. Bu işte sürekli oyna. Şimdi, şimdi, şimdi. Uuu, aldın. 2 puan aldın, bir puan verdin. Sıkıntı yok. Devam et.
Aferin. Hiç puan yok. Puan yok. Vermedin. Bir puan. Dikkat et. Çok yeme. Hadi. Aferin. Ne kadar gelişmişsin. Hadi. Ve kızlar 50 saniye. 50 saniye. Aferin. Kafanı çalıştır. Kafayı kullan. Fake fake. Fake yap. Fake. Uuu, aldım puan. Hadi. Abi dön yanlardan. Hep yanlara geç vur. Yanlara geç vur. Uuu, al, uuu, 2 puan aldın. What the shit. Abi yanlar, yanlara kaç. Yanlara kaç, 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 durma, durma. Şimdi, şimdi vur, şimdi vur. Aa, ve bir şey olmaz ki puan verdin. Devam, devam. Sakın durma. 10 saniye, 10 saniye. 10 saniye durma, hiç durma, hiç durma, hiç durma. Hadi hayır durma, durma, durma yok, durma yok. Vur, vur, vur. Abi durma. Durma. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop, stop. Sarıl, sarıl. Aa shit. Evet. Oo, çok iyi. Arkadaş. Dinlen, hemen uzan, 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 uzan. Uzan yere, uzan yere, ayaklarınızı koyun. Abi böyle bir şey. Absolutely yok. Oh, I've never ever seen my life like that. This fucking this.